Hop! Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle Warhammer'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere geçen bölüm ağzımıza zıçtılar. Evet. Geçen bölüm öptüler bizi. Bu bölüm öpülmemek üzere oynuyoruz. Tamam, dünyadaki hadiselere boş ver. İhtiyacımız yok. Şimdi burada pusu kur falan filan olayı vardı. Burada pusu kuracaktık. Ee, buraya pusu nasıl kuruluyor? Kamp kur. Yer altını kullan. Vaziyet baskın. Pusu kur. Aa, sefer hareketi. Pusu kuracağız. Burada pusu kuracağız. Buradaki görevi yapacağız arkadaşlar. Pusuyu kuracağız burada. Şimdi bu herif ne yapıyor? Para var mı? Buna biraz adam versek aslında. Buna bir okçu verek ya. Okçusuz olmuyor abi. Okçusuz olmuyor arkadaşlar. Bu oyunda okçusuz bir şey yapamıyorsunuz. Olmuyor. Nothing. Valla geçen el. Geçen el diyorum ya. Geçen bölüm bayağı bir öttürdüler ya. Bari bu bölüm öttürmeyi, öttürmeseler iyi yani. Moral bozuyor biliyor musunuz mu? Moral bozuyor yani. Hadi bakalım. Sıra bize gelecek inşallah. Vark hadi. Şöyle bir bakalım. Bizim burası sıkıntı. Evet, eksi sekiz burada, buradaki durum. Ee, biz burayı nasıl düzeltebiliriz ya? Burayı tüm yer, yerleşim yerlerini ele geçirmeyen eyaletine emir bildiremezsin. Okey. Burada durum ne? Artı yedi. Artı yedi. Ee, artı yedi. Çok güzel. Burada asayişi sağlamışız. Şimdi burada pusu kuralım mı? Ah, pusuyu kurduk abi. Saldırıyoruz. Nob Nails arkadan vuran. Bakalım onlar mı arkadan vuruyor, biz mi arkadan vuruyoruz, göreceğiz. Ee, Nob Nails. Ayrıca e, bu Total War yapımcılarına gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, oyunu direkt Türkçe dil desteği verdiğiniz için hani çok teşekkür ederim. Çoğu oyun yapımcısı hiç e, Türkçe'ye önem vermezken Total War'un böyle bir şey yapması gerçekten beni çok mutlu etti. Gerçekten buradan Total War'a teşekkür ediyorum.
E ki çünkü İngilizce oynuyorsunuz, e, anlamıyorsunuz abi. Hani bir yere kadar anlamıyorsunuz abi. Hani tamam savaşıyorsunuz, bama güme öğreniyorsunuz bir süre sonra ama sonuçta Türkçe oldu mu ayrı yani, hani şey demiyorum hani illa uaa, gurur duyalım da anlıyoruz abi. Oyunu sevmemiz için bir neden bence. Kesinlikle arkadaşlar. Alın. Total War'u alın abi. Hem güzel bir oyun hem Türkçe destekli. Gördüğünüz gibi. Her şey Türkçe. Cüceler, Yeşilleriler. Bir de soy isimlerini falan filan hep e, Türkçe yapmışlar. Bu benim hoşuma gitti yani.
March on, brave March on!
İleri cesur Doviler ileri diyor.
To the cursed realm of Grobi we go.
Lanetli Grobi topraklarına gidiyoruz. Nasıl bir kötülüğe neden olduklarını bilmiyorum ancak bir şeylerin peşinde olduklarına eminim. Zira sakallarım bir bela seziyor. Saka-, sakallarım bela seziyor. Yer altını kullanalım. Cücelerin elleriyle inşa ettiği bu yola, bu yola he, tek umudum düşmanımızın akısı tarafından fark edilmemektir.
See the greenskins unawares. Let us not dawdle, for there are grudges to settle. A new entry.
Yalnız bu orduya karşı karşı taraf ne yapabilecek çok merak ediyorum. Karşı taraf ne yapabilir yani? Öyle bir ordumuz var ki yani. Canavar gibiyiz, canavar. Madencileri biliyorsunuz ben kullanmayı çok seviyorum. Bunlar buradan çıkacak. Ee, madenciler, madencilerle karşı tarafın hücumunu kesmeyi çok seviyorum abi. Şimdi o yüzden bunları buraya koyacağım. Madenciler önemli. Biraz madenci katkısı da yapacağım bunlara. Şimdi okçuları, şimdi burada bir okçu daha buraya koy. İki okçu. Kaç okçumuz var bizim? İki de burada. Tamam, çok güzel abi. Okçularla zaten biz bu savaşı alırız yani. Şimdi birinci okçular burada. Bizim mancınık nerede? Mancınığı abi buraya alacağım. Peki doğru almış mıyım? Ee, doğru almış mıyım? Mancınıkları almışım. Bunlar bir olacak abi. Tamam mı? Bir, bunlar iki olacak. Bunları da direkt ölümcül. Kab-, kaba taslak girecekler. Bunlar da üç. Yo üç. Bunları iki yapacağız. Tam bir, iki, üç. Bunlar da dört. Şimdi savaşı, muharebeyi başlatalım bakalım. Şimdi ilk önce hani yavaş yavaş maçlasınlar.
Bunlar buraya doğru gelin abi.
Foul Greatskins! To me! To me! We make our stand here!
Şunlara da ok at. Şunlara ok at. Beni embushladılar. Okçular orayı dövsün. Bir de şurayı dövün abi. Ordu devam yürüsün abi buradan. Madenciler buradan dalsın abi. Madencilerin kaybı o kadar kayıp değil. Burada neler oluyor abi? Bize büyü müyü mü attı lan bunlar? Büyü müyü attı lan bunlar bize. Takviye kuvvetleri geliyor falan. Abi bunlar ne? Uçuyorlar, kaçıyorlar. What the fuck? Uçuyorlar, kaçıyorlar lan bunlar. Abi yürüyün. Abi bunlar ne? Bunlar uçuyor abi. Helikopter lan bunlar. Abi benim askerlerime mi ateş ediyor bu? Abi bizim burada okçulara dalmış bunlar ya. Abi siz şöyle gelin bakayım. Gel bakayım şimdi. Onlara dal. Aynen aynen süpersiniz abi, süper. Gayet iyi gidiyoruz. Tamam, bizim madenciler öldü. Bunlar bizden herhalde şu helikopterciler ya. Abicim siz ilerleyin bakayım.
iki. Nerede iki? İkiler bunlara. Onlara bir dalın. Abicim bak siz krala. Siz krala. Siz krala abicim. Sen şuna. Tamam mı? Yalnız o alevli şeyi atan kim? Bunlar mı? Tamam. Hemen onlara doğru. Hemen onlara doğru lütfen. Hemen onlara doğru gidelim. Okçular gelin abi. Okçular. Şunlara doğru. Şu krala yapışacağız. Oradan ona. Yani buradan bunlara. Tamam, kral bunların G G. Tamam. Çok güzel abi. Bu da buraya dalacak. Sen şunlara dal. Sen böyle kal. Ha. Ha, kovala şunları. Yok zaferle yetinmem ben abi. Şunu dal, dal bakayım şuna. Bunu yaralayacağız abi bunu. Bunun başka şansı yok yani. Bunları yaralayacağız abi. Bu herifi öldüreceğiz. Öyle gideceğiz. İki. Bu, sen de buna saldır. Kal, saldır. Bu, bu kralı yaralayacağız abi. Bu kralı yaralayacağız abi. Bak az da canı kaldı. Hadi. Hadi gözünüzün yağını yediğim. Hadi yaralayın şunu. Yaralayın. Yaralayın. Hadi yaralayın. Hadi abicim yaralayın şunu. Hadi yaralayın şunu. Hadi ölsün artık şu herif ya. Bunun kaç canı var bunun? Hani onu, onun ağzına zıcın. Onu, onu mahvedin abi. Tamam. Kati zafer, muharebeyi sonlandır abi. Huh. Tamam. Burayı da başarıyla tamamlıyoruz arkadaşlar. Başarı. Success. Ah, görevi tamamladık. üç yüz on yedi gayme verdi.
dört yüz otuz yedi para verir diyor. Ama biz
Throne-bearers,
öldüreceğiz. Uh, ödül. Ejderha miğferi ve e, rün ustası veriyor. Ejderha miğferi verdi. Aynen.
to war!
Şimdi sen gel bakayım. Aa, senin level'ın gelmedi mi daha? Peki. Level'ın gelmediyse devam edek. Bu herif ne, o ne yapıyor?
Arcane winds under control. Drain them of power.
Bakalım üç tane lordu oldu bunun. Bu, bu birim güçlü. Yani bu bunlar güçlü olsun artık ya. dört tane okçu buna yeter. Hadi bakalım. Turu atlayalım. O oradan kaçtı. Peki kaç sen kaç. Nereye kadar kaçacağınız? Nereye kadar kaçacağınız oğlum? Hepinizi yiyeceğim. Ama yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hemen olmaz. Bize ama şey lazım beyler ya.
Raid the lands of the enemy, White Lord.
Düşmanın topraklarına baskı yapın yüce lordum.
Send your warriors out to slaughter the peasants and burn their villages.
Savaşçılarınızı köyleri katledip köylerini yakmaya gönderin.
Make the enemy fear you.
Düşman sizden korksun diyor. Şimdi neymiş abi görev? Evet, yağmalayacağız. Peki.
Retake the realms!
Yeşil, yeşil neymiş düş hedef? Düşman bölgelerini yağmalamak hedef alanına ertene mutsuzluk yaratır. Yeşil deri, derili orduları ilgili e, vaziyete girerek düşman bölgesine bir baskın kampı inşa edebilir.
The High King acts.
Ha, şimdi bunları bunu alalım. Böyle çekelim. Yeşil derililer bunlardı değil mi? Ama aşağıdaki kampları ben yok etsem daha iyi. Yani bunları bayağı zayiata uğratsam daha iyi diye düşünüyorum ya. Şimdi biraz paramız birikti. Biraz paramız biriktiğine göre benim ben burada biraz katapult tarzı şeyler basmak istiyorum. Katapult. Şimdi bunu bunlar için okçuları yapabiliyorum. Bunun için üç bin altı yüz altın istiyor da ana yerleşim yeri zincirini yükseltmelisin diyor. Cevher madeni. Ana yerleşim birimi burası.
Cüce Kalesi. Ana yerleşim birimi yeri herhalde burası oluyor diye düşünüyorum. Umarım doğru düşünüyorumdur. Çünkü bayağı bir para harcadık. Şimdi burada şunu bir kapat. Cephane vagonlar, usta işi arbaletler, cüce temsilcileri, diplomatik ilişkiler tüm fraksiyonlarla artı üç. Lonca liderliklerine bak. Alet pazarı. Neyi seçsek ki acaba? Ünlü keskin nişancılar, Cüce Krallığı, Klana çağrı, Derebeyinin yetkisi. Abi ben şeyi çok sevdim ya. Dur bakayım. Her yerle diplomatik ilişki artı üç. Beğendim. Mendo bunu beğendi. dört tura tamamlanıyor. Evet, şimdi biraz para kasmaya gideceğiz. Onların bölgelerini yağmalayacağız. Ee, güzel olaylara gireceğiz. Çok güzel tatlı şeyler yapacağız şimdi. Hadi bakalım. Karakim, Karak İros, Karak. Her şey, herkes Karak. Zufbar. Bordox vardı. Bordox gördüm. Kırık burun. Kızıl dişler, kabuklu göz. Tepe düğümleri. Bir tane de Almanca isim geçti arada da okuyamadım ya.
Throne bearers, let's march!
Abi
I agree.
bu neyi? Vaziyet marş.
Blades in belts.
Çünkü vaziyetimiz biraz marş olmalı çünkü
My axe hurts for war.
şu anlık şey yapan bir şey yapamıyoruz. Madenciler, cart curt, zart zurt.
Let us begin.
Ee, buraya buna, bunlar bayağı bir ilerleyebiliyormuş ya. Baksana. Ben buna bir emir vereyim. Ne vereyim buna burada? Kamp kur, ikmal ve küresel şınavuzuna şakıtanır. Yıpranmaya bağışık, liderlik artı beş, yakın dövüş savunması artı beş. Yıpranmaya bağışıklık, büyüme baskın yapılan eyalet, asayiş sanı eyalette. Ee, ya da savaş başlatılana kadar gizleniyor. Yakından yabancı ordular fark etme ihtimali yüzde elli. Bas, pusu kur, baskın. Şu an sahip olma ilişkin minimum gereksinim yüzde elli. Sergi menzili asayiş eksi otuz.
Ha, kamp kuralım orada dursun bizim herif ya. Kamp kuralım orada dursun. Kimseyi almasın oradan içeri. Çünkü burada bizim eleman var. Burayı yok etti. Buradan gelmezler zaten. E şuradan da gelmezler diye umuyorum. Burada yer yok gibi gözüküyor. Yani o yüzden devam ettirebiliriz bence. Biz zaten şuradan aşağıdan gireceğiz. Yani bizim bölgeye bir el atamazlar diye düşünüyorum. Ama şey çok kötü olmuş ya. Koridor gibi olmuş her yer böyle. Dağlık. Hep böyle patikalarda savaşıyorsun falan. Ne bileyim biraz daha açık arazi olayı olsa tatlı olurmuş aslında ya. Hadi bakalım. Gidelim basalım şunları. Temple of Mosil Schwarzwaffen. Schwarzwaffen.
The enemy threaten your city here, my lord. The garrison stands ready to defend it.
Düşman buradaki şehrinizi tehdit ediyor lordum.
Consider sending extra troops.
Garnizon burayı savunmak için hazır duruyor ama ek birlikler göndermeyi düşünebilirsiniz. Abi burası benim garnizonum muymuş? Burası benim garnizonum muymuş ya? Dork Karas. Kabuklu gözünmüş lan bura. Buraya adam nasıl basacağız şimdi? Ee, ben o olayı çözemedim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben onu çözemedim. Ben onu çözemedim. Burada adam nasıl basacağız? Hiçbir fikrim yok. O yüzden salıyorum buraya abi ben.
For the wisdom of the Weyr.
Mesela burada mesela burada bayağı bir askerimiz var. Mesela Gares fırtı-, fırlatan falan varmış.
One row! Move the throng!
Gel bakalım buraya. Şuraya bak. Daha püskürüyor, bir şeyler oluyor. İğrenç pis. Pislikler sizi. Şimdi benim bu herif burada zaten kamp kurdu.
Kill me if you dare.
Hani kamp kur-, kurduracağız abi, mecbur yani. O herifin orada şey yapmaması lazım. Ha bak geliyor.
Kıl payı yenilgi dedi. Ya bunların derdi belli. Bunlar yağmalayıp gidecek. Yağmalayıp gidecek yani. Bunların derdi belli. Biz de aynısını yapacağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dert etmesinler yani. Bize bir sıra gelsin. Biz göstereceğiz onlara arkadaşlar. Sizin için hiç merak etmeyin. Bize öyle atarlı giderli yaparlarsa hesabını keseriz aga. Da yani
Time for a reckoning.
yerleşim yeri talan edildi. Evet, yedi yüz elli altın ödül verecekmiş o orduyu indirirsek eğer.
Grimnir's axe thirsts.
İndiririz, sıkıntı yok. Evet, süremizin de sonuna geldik. Ee, ama vallahi bilemedim şimdi. Savaşsak mı? Neyse. Burada bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Bir dahaki bölümde şu gördüğünüz karak drone'u e, emeceğiz. Sonra aşağı ineceğiz. Burayı da emeceğiz. Hepsini talan edeceğiz arkadaşlar. Gelip gelip talan edeceğiz hepsini. İyi bakalım arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.